Yırtıcıların hüküm sürdüğü bir çağdayız. Gökyüzü gri, rüzgar ise keskin bir bıçak gibi esiyor. Geceler ise sonsuz bir karanlığa gömülü. İşte böyle bir dünyada doğanın en savunmasız canlılarından biri olan insan hayatta kalmak için savaşmak zorundaydı. O dönemde insan hem pençesiz bir avcıydı hem de kaçabilecek kadar hızlı olmayan bir avdı. Ama bir farkı vardı. Düşünebiliyordu. Ellerini kullandı, çevresine baktı ve doğayı anlamaya başladı. Bir taş sadece bir kaya parçası değildi artık. Onu yonttu, sivriltti, ölümcül bir silaha dönüştürdü. Bir kemik parçasını bileyip bir sopayla birleştirdi ve ilk mızrak doğdu. Ve o an insanın kaderi değişti. Taş devri başlamıştı. Bu yalnızca hayatta kalmanın değil, doğaya karşı verilen ilk büyük mücadelenin hikayesiydi. Artık dünya vahşi hayvanların, soğuk rüzgarların ve korkunun hakimiyetinde değildi. İlk kıvılcım ateşe, ilk taş bir silaha, ilk çizgi ise bir hikayeye dönüştü. İnsan kaderini kendi elleriyle şekillendirmeye başladı. Ateşi kullanmayı öğrenen, taşları silaha dönüştüren bu insanlar için artık dünya keşfedilmeyi bekleyen bir yerdi. Peki onları dünyanın dört bir yanına, bilinmeyen diyarlara doğru göç etmeye iten şey yalnızca merak mıydı? Yoksa hayatta kalma içgüdüsünün ötesine geçen daha derin bir arayış mıydı? Şimdi bu sorunun yanıtını aramak için 2,5 milyon yıl öncesine, dünyanın henüz insana ait olmadığı bir zamana doğru yolculuğumuza başlıyoruz. Burası volkanik hareketler ve erozyonla şekillenmiş sıcak bir iklime sahip Tanzanya'nın Olduvai Vadisi. Ancak bu vadi o dönemde sıcak olmasının yanında tamamen kurak bir çöl gibi değildi. Mevsimsel yağmurların yaşandığı ve dönemsel olarak daha serin olabilen bir ekosisteme sahipti. Volkanik dağlar çevreye hakimdi. Yakındaki Ngorongoro yanardağı o dönemde aktifti. Geniş otlaklar ve çalılıklar büyük otçul hayvanlar için ideal yaşam alanlarıydı. Nehirler ve göller bölgeye su sağlıyor, ilk insanların yaşaması için elverişli ortamlar yaratıyordu. Vadinin geniş otlakları büyük otçul hayvanların dolaştığı ve avcıların izlerini sürdüğü bir sahne gibiydi. Su aygırı göllerde ağır hareketlerle ilerlerken erken dönen filler ve dev antiloplar çalılıklar arasında yiyecek arıyordu.
Yırtıcılar uzun otların arasında saklanan avlarını takip ediyor, gün batımı ile birlikte vahşi bir mücadele başlıyordu. Afrika'nın Büyük Rift Vadisi boyunca uzanan birçok yanardağ o dönemde faaldi. Bu patlamalar bölgedeki yaşamı doğrudan etkiliyordu. Büyük patlamalar sırasında lav akıntıları, duman bulutları ve kül fırtınaları nedeniyle birçok bölge yaşanmaz hale geliyordu. Peki insanlar bu patlamalara nasıl tepki veriyordu? İlk taş devri insanları neden lav ve zehirli gazlar püskürten volkanların hüküm sürdüğü bir bölgede yaşamayı seçmişti? Muhtemelen o dönemde patlamaları doğaüstü bir güç ya da büyük bir tehdit olarak algılıyorlardı. Kıpkırmızı lavlar ve gökyüzüne yükselen alevler onları hem büyüleyen hem de korkutan bir görüntü yaratıyordu. Bugüne kadar bulunan en eski insan ayak izlerinden biri Tanzanya'nın Laetoli bölgesinde 3,6 milyon yıl öncesine aittir. Bu izler volkanik kül tabakasının üzerinde korunmuş halde bulundu. Bu da gösteriyor ki ilk insanlar volkanik alanlarda yaşıyor ancak patlamalardan korunmak için hareket ediyordu. Yanardağlar aktif hale geldiğinde kaçıyor, daha güvenli alanlara göç ediyorlardı. Ancak patlamalardan sonra bölge yeniden yaşam için uygun hale gelince geri dönüyorlardı. Çünkü volkanik bölgeler doğanın en verimli alanlarından biridir. Volkanik küllerle zenginleşen topraklar bitki örtüsünü hızla yeniler. Bol otlaklar ve bitkiler otçul hayvanları çeker, bu da avcılar için büyük bir avantajdır. Ayrıca meyve veren ağaçlar, yenilebilir kökler ve bitkiler volkanik alanlarda daha bol bulunur. Yağışlar volkanik kraterlerde ve vadilerde göller oluştururdu. Büyük Rift Vadisi boyunca uzanan tatlı su kaynakları içme suyu ve avlanma için idealdi. Taş devrinin ilk insanları için su, hayatta kalmanın en önemli unsuruydu. Volkanik bölgeler taş alet yapımı için onlara mükemmel ham maddeler sunacaktı. Zamanla çakmaktaşı ve obsidyen taş alet yapımında onlara en iyi malzemeler olacaktı. Keskin obsidyen taşları avlanmada ve hayatta kalmada onlara büyük bir avantaj sağlayacaktı. Fakat avlanmak için henüz taşları silaha dönüştürmeyi bilmiyorlardı. Obsidyeni ise kullanmalarına daha 2 milyon yıl vardı. Obsidyen nadir bulunan bir malzemeydi ve kırılgandı. Bu yüzden dikkatli işlenmesi gerekiyordu. Gelecekte ortaya çıkacak ilk taş işçiliği teknikleri bunu başaramayacak kadar ilkel olacaktı. Yanardağların çevresinde oluşan mağaralar ve doğal kaya sığınakları korunmak için idealdi. İnsanlar büyük avcılardan ve sert hava koşullarından korunmak için mağaraları kullanıyordu. Doğal kaya çıkıntıları geçici barınak olarak kullanılabiliyordu. Bu nedenle bölge her ne kadar riskli olsa da hayatta kalmak için gereken tüm kaynakları sunarak insanları kendine çekiyordu.
İşte bu ortamda taş devri insanları hayatta kalmak için doğanın sunduğu her şeyi kullanıyordu. Onlar avcı toplayıcıydı. Günlerinin büyük kısmını yiyecek arayarak, hayvan izlerini takip ederek ve taş aletleri geliştirerek geçiriyorlardı. Ancak arazide yaşamak tehlikeliydi. Gece çöktüğünde ateşin olmadığı karanlık bir dünyada hayatta kalmak tamamen dikkat ve stratejiye bağlıydı. İnsanların ateşi bilinçli olarak kullanmaya başlamasına daha 1,5 milyon yıl vardı. Bir grup birlikte uyuyarak güvenliği artırıyor, tehlikelere karşı sürekli tetikte kalıyordu. Bir yırtıcı avını yakalayıp doyduğunda geriye kalan kemikleri ve et parçalarını toplamak onlar için büyük bir fırsattı. Ancak en büyük değişim taş aletlerin kullanımıyla geldi. Keskin taşlarla etleri kesmek, hayvan derilerini yüzmek ve hatta silah yapmak mümkün oldu. Artık insanlar yalnızca doğaya bağımlı değildi ve taşları şekillendirmeye başlamışlardı. Zamanla kendi taş aletlerini üreterek avlanmaya da başladılar. Keskinleştirilmiş çakmak taşları ve sivriltilmiş kemik parçaları onlara daha büyük hayvanlarla baş etme imkanı verdi. O an belki fark etmemişlerdi ama bu insanın doğaya karşı ilk büyük zaferlerinden biriydi. Beslenmeleri çevreye bağlı olarak değişiyordu. Et önemli bir enerji kaynağıydı. Ancak yiyecek bulamadıklarında bitki kökleri, yemişler, hatta böcekler tüketiyorlardı. Bölgedeki nehirler ve göller yalnızca su kaynağı değil, aynı zamanda yaşam alanıydı. İlk insanlar su kenarlarına kamp kurarak avlanmayı ve yiyecek toplamayı kolaylaştırıyordu. Zamanla bu bölgelerde gruplar halinde yaşamaya ve daha organize bir toplum oluşturmaya başladılar. Gün batarken vadinin sessizliğinde bir grup insan mağara duvarlarına ilk resimleri kazıyordu. Belki de bu insanlığın dönüşmeye, anlatmaya ve paylaşmaya başladığı ilk andı. Ve böylece uygarlığın ilk kıvılcımları yanmaya başladı. Mağaraların içinde yankılanan taş darbeleri insanlığın ilk izlerini bırakıyordu. Onlar artık sadece hayatta kalmaya çalışan canlılar değil, gördüklerini ve yaşadıklarını anlatma ihtiyacı hisseden varlıklardı. Mağara duvarlarına işlenen av sahneleri bir hikayenin başlangıcıydı. Belki de bu çizimler gelecek nesillere bir mesaj bırakma isteğinin ilk kıvılcımıydı. Bilim insanları bilinen en eski mağara resimlerinin 64 bin yıl öncesine ait olduğunu tespit etmiş olsa da belki de insanlığın en eski sanat izleri hala yerin derinliklerinde keşfedilmeyi bekliyor. Zamanın ve doğanın gizlediği bu kadim duvarlar belki de çok daha eski ilkel ellerin izleri ve kazınmış şekillerle dolu. Kim bilir, belki bir gün toprak altından yüzeye çıkacak bir mağara, insan sanatına olan yolculuğun düşündüğümüzden çok daha önce başladığını kanıtlayacak.
Taş devri insanları bu dünyada yalnız değillerdi. Geceyi sessizce izleyen gözler vardı. Çalılıkların arasında saklanan yırtıcılar, rüzgarın sürüklediği bilinmeyen sesler ve bazen açıklanamayan gökyüzü parlamaları. Taş devri insanları doğanın içinde açıklayamadıkları olaylarla karşılaştıkça onları anlamlandırmak için yollar aramaya başladılar. Korku ve bilinmezlik insanları daha da birleştirdi. Kabile içinde sadece güçlü olanlar değil, zeki olanlar da değer kazanmaya başladı. Avcılığı en iyi bilen, hangi bitkilerin zehirli olduğunu anlayan ya da belki de mağara duvarlarına en etkileyici resimleri çizen bireyler grubun en önemli üyeleri haline geldi. İlk liderlik, ilk hiyerarşi, belki de ilk öğreticilik bu çağda ortaya çıktı. Ancak doğanın sunduğu nimetler her zaman yeterli değildi. Kıtlık geldiğinde, nehirler kuruduğunda kabilelerin hayatta kalma mücadelesi daha da çetinleşti. Bazen daha iyi av alanları ve daha güvenli sığınaklar bulmak için uzun göçlere çıkmak zorunda kaldılar. Yeni yerler keşfettiler, yeni tehditlerle karşılaştılar ve ilk kez farklı gruplarla karşılaşıp çatışmalar yaşadılar. İlk savaşlar belki de av alanlarını koruma içgüdüsüyle başladı. Fakat bu çatışmaların yanı sıra ilk kez işbirliği de doğdu. Belki de farklı kabileler birlikte avlanarak hayatta kalmayı öğrendi. Dil benzeri basit sesler ve hareketler insanlar arasında iletişimin ilk yapı taşlarını oluşturdu. Zamanla bu sesler anlam kazandı. Ortak bir bilginin paylaşılmasını sağladı. İnsanlık artık sadece doğaya uyum sağlamakla kalmıyordu. Onu dönüştürmeye başlıyordu. Taş aletler daha keskin hale geldi. Av teknikleri daha da gelişmişti ve etkili hale geldi. Belki de bu dönemde ilk hayvan evcilleştirme girişimleri yaşandı. İlk barınaklar mağara dışında inşa edilmeye başlandı. Ve sonra bir gün bir kıvılcım karanlığı aydınlattı. Belki bir yıldırımın düşmesiyle, belki iki taşın birbirine çarpmasıyla. Ama o an insanlık tarihinin en büyük dönüm noktalarından biri gerçekleşti. Ateşin keşfi. İlk başta korkuyla bakıldı ona. Alevler yakıcıydı, kontrolsüzdü ve tehlikeliydi. Ama sonra insanlar ateşin sunduğu gücü fark etti. Soğuk geceleri ısıtan, yırtıcıları uzaklaştıran, çiğ etleri daha besleyici hale getiren, hatta karanlık mağaraları aydınlatan bir güç. Ateş, insanın doğaya karşı kazandığı en büyük zaferlerden biri oldu. Belki de o gece mağaranın derinliklerinde bir grup insan ilk kez bir ateşin etrafında toplanıp gölgelerin titreşerek dans ettiği taş duvarlara hayranlıkla baktı. O gece sadece ateş değil, insanlığın geleceği de aydınlanmıştı. Artık geceler sadece karanlık ve korkuyla dolu değildi. Ateş, insanın etrafında bir kalkan gibi parlıyordu. Yırtıcılar geri çekildi. Soğuk azaldı ve insanlar birbirlerine daha da yakınlaştı.
Fakat doğa acımasızdı. Kılıç dişli kediler bugünkü aslanlardan çok daha büyük ve güçlüydüler. Tek bir darbeyle bir insanı öldürebilecek kadar büyük ve keskin dişlere sahiplerdi. Dev sırtlanlar bugünkü sırtlanlardan 2 kat büyüktü ve kemikleri kırabilecek kadar güçlü çeneleri vardı. Leoparlar ve çitalar diğer avcılardı. İnsanlar mağaralarda yaşadığında bile leoparlar onları gece avlayarak yuvalarına sürüklüyordu. Büyük pitonlar ve timsahlar ise nehir ve göl kenarlarında yaşayan insanlar için ölümcül tuzaklar oluşturuyordu. Bazı yıllar aşırı sıcak olurken bazı yıllar uzun yağmurlar yaşanıyordu. Kurak dönemlerde yiyecek bulmak imkansız hale geliyordu. Hayvanlar göç ettiğinde insanlar da onları takip etmek zorunda kalıyordu. Volkanik patlamalar geniş alanları külle kaplıyor ve yiyecek alanlarını yok ediyordu. Yanardağlardan çıkan zehirli gazlar havayı solunmaz hale getiriyordu. Depremler mağaraların çökmesine ve insanların barınaklarını kaybetmesine neden oluyordu. Enfeksiyon kapmış küçük bir kesik ölümle sonuçlanabiliyordu. Kirli su kaynakları nedeniyle insanlar bağırsak hastalıklarına yakalanıyordu. Bit ve parazitler kabile içinde hastalıkların yayılmasına neden oluyordu. Açlık tehlikesiyle karşı karşıya kalan insanlar yeni su kaynakları ve daha verimli av alanları aramak zorunda kaldı. Büyük hayvan sürüleri yiyecek bulmak için uzak diyarlara göç ediyordu. Taş devri insanlarının Afrika'dan diğer kıtalara göç etmelerinin en büyük sebeplerinden biri bu zorlu yaşam koşullarıydı. İnsanlar daha iyi yaşam alanları ve kaynaklar arayarak zamanla Afrika'dan çıkıp diğer kıtalara yayıldılar. Bu göçler hayatta kalma içgüdüsüyle şekillendi ve insanlığın tarihini değiştirdi. Bu süreçte avlanma teknikleri gelişti ve insanlar yeni bölgelerde farklı hayvanlarla karşılaşarak uyum sağladı. Ateş, soğuk bölgelerde hayatta kalmayı kolaylaştırdı ve yırtıcılara karşı koruma sağladı. Keskin taş aletler geliştikçe insanlar avlanmada daha başarılı hale geldi ve yeni bölgelere daha güvenli şekilde ulaşabildi. Böylece yaklaşık 1,5 milyon yıl önce Taş Devri insanları Asya ve Avrupa'ya yayıldı. Onlar yalnızca yeni avlanma alanları bulmak için değil, aynı zamanda bilinmezliğe doğru bir yolculuğa çıkıyordu. Yeni topraklara ulaşmak, yeni tehditler, bilinmeyen hayvanlar ve henüz hiç karşılaşmadıkları zorluklarla yüzleşmek anlamına geliyordu. İlk adımlarını attıklarında önlerinde geniş ovalar, geçit vermeyen dağlar ve sonsuz gibi görünen çöller vardı. Yine de ilerlemeye devam ettiler. Bazı gruplar Kızıldeniz kıyılarını takip ederek Arabistan'a ulaştı. Diğerleri Nil Nehri boyunca kuzeye doğru ilerleyerek Akdeniz kıyılarına ve ardından Avrupa'ya yayıldı.
Bu göç yolları boyunca yeni hayvanlar, yeni bitkiler ve hatta yeni insan gruplarıyla karşılaştılar. Fakat bu bilinmeyen topraklar onların düşündüğü kadar kolay değildi. Afrika'nın vahşi doğasından kaçan insanlar şimdi yeni düşmanlarla yüzleşmek zorundaydı. Asya'nın buz gibi soğuk ovalarında yırtıcı kurt sürüleri, sert kayalıklarda saklanan mağara ayıları ve Avrupa'nın derin ormanlarında gölgelerin arasından sinsice yaklaşan dev yırtıcılar vardı. Zamanla göç ettikleri yeni topraklardaki insanlarla karşılaşmaya başladılar. İlk kez farklı kabileler arasında mücadeleler ve çatışmalar yaşandı. Bu karşılaşmalar dilin gelişmesini hızlandırdı. Önce el hareketleri ve basit sesler kullanıldı, ancak zamanla bu iletişim daha karmaşık hale geldi. Belki de ilk kez insanlar avı planlamak, yiyecek paylaşmak ve grubu organize etmek için anlamlı sesler kullanmaya başladı. Fakat yolculuk henüz bitmemişti. Zamanla insanlar Orta Doğu'dan Asya'nın içlerine kadar ilerledi. Kimileri Avrupa'nın ormanlarına doğru ilerlerken, kimileri ise Uzak Doğu'nun vahşi doğasına ulaştı. Ve binlerce yıl sonra insanlar bir adım daha atarak donmuş denizlerin üzerinden Amerika kıtasına geçecekti. Bu göç yalnızca bir hayatta kalma mücadelesi değil, aynı zamanda insanlığın kaderini şekillendiren bir yolculuktu. Onlar yalnızca doğaya karşı değil, bilinmeyene karşı da savaşıyorlardı. Her yeni adım insanı bugün olduğu yere daha da yaklaştırdı. Aletler, ateş, dil ve topluluklar bu göçle birlikte gelişirken insanlık dünyaya yayıldı. Avrupa ve Asya'nın içlerine ilerleyen gruplar Afrika'nın sıcak ovalarını geride bırakıp soğuk rüzgarların hakim olduğu bilinmez bir dünyaya adım attı. Burası onların daha önce hiç karşılaşmadıkları bir düşmanla tanıştığı yerdi. Dondurucu soğuk. Buzulların yayılmaya başladığı bu dönemde insanlar hayatta kalmak için yeni çözümler bulmak zorundaydı. Günler kısalırken geceler uzuyordu. Ateş artık sadece bir araç değil, bir zorunluluktu. Hayvan postları ise yalnızca süs değil, birer hayatta kalma aracı oldu. İnsanlar soğuğa karşı korunmak için deri giysiler üretmeyi öğrendi. Buzulların kapladığı topraklarda yiyecek bulmak daha da zorlaştı. İnsanlar artık yalnızca avlanmakla kalmayıp yiyeceklerini saklamayı ve paylaşmayı da öğrenmek zorundaydı. Ancak bu topraklar onlara sadece zorluk değil, yeni fırsatlar da sundu. Dev mamutlar, tüylü gergedanlar ve dev geyikler insanın en büyük av kaynakları haline geldi. Ve zamanla soğuk onların düşmanı olmaktan çıktı. İnsan doğaya uyum sağladı. Artık yalnızca bir göçebe değil, çevresini şekillendiren bir varlığa dönüşüyordu.
Bu insanlar günümüz Endonezya'sının adalarına kadar ilerledi. Bazı gruplar denizleri aşarak yeni topraklara ulaşmaya başladı. Bambu ve ağaçlardan yapılan ilkel sallarla ilk defa okyanusları keşfettiler. Ve sonunda yeni bir kıta onları bekliyordu. Avustralya. Buraya ulaşan ilk insanlar karşılarında bambaşka bir dünya buldu. Hiç tanımadıkları hayvanlarla karşılaştılar. Komodo ejderinin atası olan ancak çok daha büyük 7 metre uzunluğunda dev bir kertenkele olan Megalania, bir gergedan büyüklüğünde dev bir keseli otçul olan ve koalaların dev akrabası olan Diprotodon, günümüz kangurularına kıyasla daha kaslı ve güçlü bir gövdeye sahip Procoptodon, Avustralya'nın en büyük etçil keselisi ve güçlü çenesiyle tehlikeli bir yırtıcı olan keseli aslan karşılaştıkları diğer hayvanlardı. Aborjinler Taş devrinde Afrika'dan göç eden insanların soyundan gelir ve bugün dünyadaki en eski kesintisiz kültürel mirasa sahiptir. Aborjin toplulukları genellikle göçebe bir yaşam tarzı sürmüştür. Avustralya'nın farklı bölgelerinde su kaynaklarını, av hayvanlarını ve yenilebilir bitkileri takip ederek dolaşmışlardır. Onlar atalarından öğrendikleri bilgileri kullanıp günümüze kadar ulaşabilmişlerdir. Taş devri insanlarının Avustralya'ya ulaşmasından 45 bin yıl sonra dünyanın başka bir köşesinde insanlık başka bir büyük adım atacaktı. On binlerce yıl süren bu uzun yolculuğun ardından nihayet insanlar Amerika kıtasına ulaşacaktı. Yaklaşık 20 bin yıl önce buzul çağının en soğuk zamanlarında Sibirya'dan bir grup insan Bering Boğazı'ndan geçerek Alaska'ya ulaştı. O dönem Bering Boğazı dev buz kütleleri ve kara köprüleriyle kaplıydı. Bu da insanların buradan geçmesini mümkün kıldı. Ve yolculukları burada da bitmedi. İlk insanlar Amerika kıtasına yayılmaya devam etti. Kuzey Amerika'nın buzullarını ve vahşi doğasını aşarak Güney Amerika'ya kadar ulaştılar. Amazon'un derin ormanlarına girdiler ve Ant Dağları'nın zirvelerine tırmandılar. Böylece insanlık dünyanın dört bir yanına yayılmış oldu. Bu büyük yolculuk insanı dönüştürdü. Afrika'dan çıkan ilk insanlar artık yalnızca bir avcı toplayıcı değil, gezegeni şekillendiren bir güce dönüşmüştü. Aletleri daha keskin hale geldi. İletişim dilleri daha da karmaşıklaştı. İlk inanç sistemleri ve ritüeller doğdu. Ve zamanla insan yerleşik hayata geçti. Avcı toplayıcı topluluklar ilk kez çiftçilik yapmayı ve hayvanları evcilleştirmeyi öğrendi. İlk köyler kuruldu. Tarım insanın kaderini değiştirdi. Büyük medeniyetlerin temeli atıldı. Ama hepsinin başlangıç noktası o ilk adımlardı. Afrika'dan yola çıkan, bilinmezliğe doğru yürüyen, doğanın en zorlu koşullarına rağmen hayatta kalmayı başaran o cesur insanların adımları.
2,5 milyon yıl önce Tanzanya'ya hem hayat veren hem de dehşet saçan Ngorongoro Yanardağı yaklaşık 2 milyon yıl önce muazzam bir patlamayla içindeki magma odasını boşalttı ve çökerek bugünkü dev krateri oluşturdu. Bu patlama çevreyi kül ve lavlarla kaplarken ekosistemi kökten değiştirdi. Belki de bu felaket insanları yeni yaşam alanları aramaya zorlayan en kritik etken oldu ve insanlığın dünyaya yayılmasını hızlandırdı. Milyonlarca yıl boyunca buraya su doldu. Bitki örtüsü gelişti ve bugün gördüğümüz ekosistem oluştu. Peki ya o yanardağ felaketi hiç yaşanmasaydı insanlar Afrika'da kalmaya devam eder miydi? Göç etmeselerdi modern uygarlıklar asla ortaya çıkmaz mıydı? Bu patlamanın etkileri insanlığın kaderini sonsuza kadar değiştiren rastgele bir domino taşı mıydı, yoksa hiçbir şey rastgele yaşanmamış mıydı? Bir sonraki videoda görüşmek üzere.